Ben de on sekizde devam ediyorum. Kolay soruyu kapan öğrencim, hazır mısın? Hemen sorumuzu çözelim. Bugün günlerden pazar ise on beş gün sonra hangi gündür? Arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki on beşi kaça böleceğiz? yediye bölüyoruz. Neden? Çünkü bir haftada yedi gün vardı. Kırmızı kalemim burada. E, on beşin içinde yedi iki defa var biliyorsunuz. Böldüm. Kalan burada benim için önemliydi. Bir gün. Çünkü on dört gün sonra tekrar pazardır. Ben bir gün bir gün ileri gitmeliyim. Doğru mu arkadaşlar? Bir gün ileri gitmeliyim. Biraz önce yazmıştık. Bugünden yedi gün sonra tekrar pazar. on dört gün sonra tekrar pazar. on beşinci güne geldiğimde arkadaşlar pazardan bir sonraki olan neymiş? Pazartesiymiş. Yazamadım güzel ama oldu. Size soru, çok zor bir soru. Haftanın en sevdiğiniz günü hangi gündür? Cevabı biliyorum ama yazın bakalım yorumlara. Aynı benimkiyle aynı mıymış? Hatta e, şöyle yapalım. Ben bir sonraki videoda söyleyeceğim ama sen burada yorumlara yazmayı unutma, tamam mı? Zamanı ölçüyoruz, on dokuzun başında söyleyeceğim. Hadi bakalım. Orada buluşmak üzere.